Rahat mı?
Rahat rahat anne, tamam sağ ol hadi.
Bu gece de ben kalayım istersen.
Hayır hayır gerek yok, sen de git artık. Gülperi kalıyor zaten.
Öyle maalesef.
Anne.
Tamam oğlum. Biz yerimizi biliriz. Gel dersen geliriz, git dersen gideriz. Merak etme.
Bak ya.
Artemis geliyor musun?
Yok, ben biraz daha kalacağım.
İyi tamam hadi. Allah'a emanet çocuğum.
Hadi sağ ol. Gel bakalım. Gel buraya. Ne oluyor? Anlat bakalım.
Seni Hasan vurdu değil mi?
Nereden çıktı şimdi bu?
Boşuna inkar etme baba. Her şeyi bana Hasan anlattı. Sen ve Gülperi abla hepimize yalan söylediniz.
İyi artık madem biliyorsun. Bunu etrafta dillendirmeyeceksin, tamam mı? Anlaştık mı? Önemli bu.
Ölebilirdin baba. Sen ölebilirdin. Hasan da Gülperi abla da sen ölümle pençeleşirken ağızlarını açmadılar.
Ne yapsalardı? Ne yapsalardı bir tanem kazayla oldu. Onlar da herhalde olayın şokundaydılar.
Hasan'ı affettin yani.
Tabii ki affettim. Affettim. Onun asıl hatası ne biliyor musun? Eline silah alması. Meseleleri silahla halledebileceğini zannetmesi. Konuyla ilgili de konuşacağım sonra onunla. İster miyim hapse girsin Hasan? Daha çocuk o. Ne oluyor bir tanem? Ne oluyor? Söyle bakayım.
Baba Hasan dedesinin evinden kaçtı. Teslim olacak.
Ne zaman?
Bilmiyorum, biz en son konuştuk.
Şu hemşireyi çağır bakalım şimdi.
Baba ne yapıyorsun?
Ha, kalkmam gitmem lazım. Hemşireyi çağır. Kıyafetlerimi getir hadi.
Ne oldu? Nereye artık?
Hasan kaçmış Gülperi.
Ne?
İfade vermeye gidiyormuş. Hemşireyi çağır, şu serumu çıkarsın, kıyafetlerimi verin benim.
Nasıl? Hayır bir dakika, olur mu öyle şey? Hayır ben giderim.
Olmaz olmaz, gelmem lazım. Karakola falan gittiyse işler çok karışır ifade verirse.
Ya Kadir haline bak, olur mu öyle şey?
Gülperi olur hadi. Verin kıyafetlerimi bakayım. Artemis çıkar kıyafetlerimi hadi.
Tamam tamam tamam.
Hadi.
Pardon.
Evet delikanlı.
Ben ifade verecektim.
Neyle alakalı?
Bir itirafta bulunacağım.
Yiğit.
Buyurun amirim.
Bu arkadaşı al, başkomiserin yanına götür. Bir itirafta bulunacağım diyor. Sen de başkomisere bir bilgi verirsin. Daha sonra bize yönlendirir zaten, tamam?
Beni takip et.
Hayırdır delikanlı? Ne itiraf edeceksin sen? Söyle bakayım. Alo. Hı. Tamam. Yok ben geliyorum. Geliyorum dedim, dursun orada. Bekle burada, geleceğim birazdan.
Ne işin var burada?
Ana? Kadir abi?
Ne konuştuk biz seninle? Çocuk oyuncağım bu.
İfade verdin mi?
Yok abi vermedim ama vereceğim.
Çok şükür hadi eve gidiyoruz hadi.
Ana ben bir yere gitmiyorum. Ben bir halt yedim. Onun da cezasını çekeceğim.
Hasan.
Koçum bak ayakta zor duruyorum. Kalktım ta hastaneden buraya geldim. Ulan silahla öldüremedim. Böyle mi öldüreceksin? Hadi. Hadi.
Affet. Affet beni ne olur. Affet ne olur.
Ben seni affettim koçum. Sen kendini affedemiyorsun.
Hayırdır delikanlı? Nereye?
Başkomiserim, Kadir Aydın avukat ben. Bir iki dakika konuşabilir miyiz? Hadi gel.
Konuşalım da siz iyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Ben de bir kaza geçirdim de. Yeni çıktım hastaneden, toparlayamadım daha. Ya bunlar çocuk işte. Bir yanlış anlama olmuş da.
Olay ne?
Arkadaşlar kavga etmişler. Annesinden habersiz karakola gelmiş. Öbür çocuğun da şikayetçi olduğu falan yok.
Hay Allah ya. Bunu mu itiraf edecekti? Ben de karşıma gelip eli ayağı titriyor görünce daha önemli bir şey var zannettim.
Ne yapsın işte. Karakola girince heyecanlandı herhalde. Peki vaktinizi aldık sizin de.
Tamamdır, geçmiş olsun size.
Sağ olun, sağ olun.